Evet arkadaş, bir tane elimizde eşkenardörtgen var. Tam köşegeninden makasla kesiyorsun. Tam köşegenden makasla kesince bu alfa alfa ayırmış. Sonra bu ayrılan iki tane üçgeni ne yapıyorsun? Kenarları çakışacak şekilde birleştiriyorsun. O zaman şimdi burası alfa alfaydı hatırla. Burası da alfa alfa. Şu kenar 5, bu kenar 5, bu kenar 5. Burası 4 kök 5, burası 4 kök 5. Peki bizden istenilen ne? A1 ve A2 noktaları arasındaki uzaklık, yani şu adamın kaç olduğunu istiyor. Peki baba, biz o zaman şu görmüş olduğun açıortayı devam ettirsek ne olurdu? 5'e 5 eşit uzaklıklar ayırdığına göre demek ki burayı da böyle eşit olarak ayıracaktı ve burası da 90 olacaktı. Bu elimdeki net bilgi. Peki burayı nasıl bulacağız? Şu uzunluğu nasıl bulacağız? Ona bakalım. Yani şimdi şu üçgensel bölgeye baktığın zaman tabanı 5, yüksekliği x. Bir tane üçgen var. Bu üçgenin ben alanını yakalayabilirsem o zaman x'i yakalamış olurum. Hemen ne yapıyorum? Şuradan bir dik atıyorum. İkizkenar olduğun için 2 kök 5 gelir. Şurası kök 5 olduğuna, 5 olduğuna göre buraya ne kalır? Kök 5. Tabanı 4 kök 5. Yüksekliğini kök 5 bulduğum bu çarpım tabanı 5, yüksekliği x olan çarpımı eşit olacaktır. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Demek ki x'i ne bulduk? 4. Burası 4 ise burası 4 olur bana 8. Devam. Buyur bir daha katla kes sorusu. Aynı soru mu diye baktım. Ne yapmamı istiyor bu amca bizden? B2 noktasının D1L'nin orta noktasına olan uzaklığı. Yani şu orta noktayı belirle diyor. Şu B2'yi L'ye birleştir diyor. Şu uzaklığı istiyor bizden. Peki arkadaş, o noktaların ne olduğuna bakalım. A ile D2 birleşiyormuş. D2 buraya geliyormuş yani. B1 ile C birleşiyormuş. Bu da C. Ha, demek ki şu üçgeni diyor buraya al diyor adam. Doğru mu? Bunun orta noktası dediğine göre demek ki şu köşegeni istiyor. Şu köşegeni çiz diyor. Buralar 3 3. Bura 90. Pisagor yapalım, şu uzunluğu bulalım bakalım. 73'ten 9 çıkarsa 64. O zaman burası 8.
Yani K noktası demiş olduğum nokta buydu. Şimdi şu uzunluğu istiyordu bizden. Biz şunu çizdiğimizde buranın 90 olduğunu biliyoruz. Bunlar birbirlerine paralel, burası da 90. Şuranın 8 olduğunu biliyoruz. Şu mesafenin de 6 verildiğini biliyoruz. O zaman buraya ne çıktı? 6, 8, 10. Dedik. Devam. Aa, harika. Gel diyor, katla diyor. İyi. Arkadaş katlanan ifade gene kenar üzerinde bak. Çakışmış. O zaman biz şu katlanmışı bir açsak şöyle. Şimdi bu bir ikizkenar yapacağına göre burada 90. EK demiş olduğum yer A kadar. KC demiş olduğun yer ne kadar? 3A kadar. Sen buraya X dersen burası ne yapacak o zaman? 3X. Burası da X katlandığından dolayı burası da X. 3X 3X olduğu için. Buna göre diyor ki DK EB oranı. Şimdi şu DK olayını biz bir bulalım önce. Kaç çıkacak? Onu nasıl bulabiliriz? Önce oradan bakalım. Şuradaki kelebeğe bakıyorum. 1'e 3 demiş. Güzel. 1'e 3 dediyse o zaman burası K'ya 3K. O zaman burası 4K. İkizkenar çünkü katlama yaptın. 4K demiş oldun 3X'e eşit. O zaman X dediğim yerlere şöyle değiştirivereyim hemen. X dediğim yere 4, K dediğim yere 3 dersem DK uzunluğunu 9 bulacağım. EB uzunluğunu ne bulacağım? 8 bulacağım. 9 bölü 8'i işaretleyeceğim. Peki. Devam. Yandakine baktım. Birer kenarları çakışık eşkenar dörtgen şeklinde 3 parçadan oluşmuş bir arazinin içerisinden geçen kenarları paralel olan tren yolunun arazi içerisinde kapladığı alan araziyi oluşturan eşkenar dörtgenlerden birinin alanına eşittir diye soruyor. İyi, güzel. O zaman oradaki alansal ifadelerin birbirlerine eşit olduğundan bahsetmiş bize. Öncelikle şu 180'i parçaladığımızda 3'e böldüğümüzde 60, 60, 60 geldiğini biliyoruz. Bu elimizde bir bulunsun. Sonra bunlar orta noktalarsa şu üçgensel bölgenin alanına A dersek 3A, 5A, A, 3A, 5A şeklinde geliyor. Sonra bunların hepsinin alanı aynı.
Bunu da yazdık. Sonra amcanın söylediğine bakalım. Ne söylüyordu bizden? Tren yolunun kapladığı alan 3S. Eşkenar dörtgenlerden birinin alanına eşittir diyor. Yani S artı 6A'ya eşitmiş. 2S demiş olduğumuz 6A'dan S'i ne bulduk? 3A. S yerinde ne var? 3A. Peki şimdi bakalım. Yükseklikler aynı. Tabanı 60 olan eşkenar dörtgene kalan alan kaçtı? S yerine 3A yazdık. 5, 8, 9A geldi. Tabanı X olana düşen neydi? 3A'ydı. Yükseklikleri aynı olduğuna göre tabanlar oranı alanlar oranından gelecek. Bölüver baba bunları. A'lar gitsin. 3 olsun. Ne bulsun? 20.
Hocam
Buyur.
bu 3S eşittir S artı 6A dedik ya, onu nereden dedik? Orayı kaçırdım ben.
Bak ne yazıyor abi? Tren yolunun arazinin içerisinde kapladığı alan 3S. Eşkenar dörtgenlerden birinin alanı. Eşkenar dörtgenlerden birinin alanı ne çıkmış oldu? 6A artı S.
Tamam.
Tamam. Oradan S'i A cinsinden bulduk. 3A yerine yazdık ondan sonra olay bitti. Tabanları oranı alanları oranı. Niye? Çünkü yükseklikleri aynı. Devam. Sevilen bir soru daha. Çizim sorusu. Senden verileri kullanaraktan çizim yapmanı istiyor. Yapalım abi. Adam ne söylese yapacaksın. O kadar yani. Çizim öyle olacak. Bir tane ABCD eşkenar dörtgeni çiz diyor. Çizdim. Buyur. İsimlendirmeleri yaparken düzgün yapınız. Kafana göre yazma. Saçma sapan gitme. Bir köşeden başla ya saat yönünün tersinde ya da ne bileyim saat yönünde dön. ABCD eşkenar dörtgenini çizdim. Sonra diyor ki içerisinde bir tane E noktası al. Aldım. AEB üçgeni oluştur. Oluşturdum. AEB üçgeni BE boyunca katlandığında A köşesi C köşesi üstüne geliyormuş. Yani bu adam demek ki EB'nin açıortay olması lazım. Katlandığında bu şöyle bak, A köşesi katlandığında C'nin üstüne geliyorsa üçgen buraya gelecek demektir. Bunlar çakışıyor demektir. O zaman açıortaysın burası da. Katlamalarda açıortay. Şunlar eşit. Yalnız buranın köşegen olması gerekmiyor. Dikkat et. EB uzunluğuna A dedin. CD uzunluğuna eşit A. O zaman burası da A. İkizkenarı gördün. Peki EAD EAD dediğin uzunluk şurası 24. O zaman katlandığında burası da 24. Bunu biliyorsun. Alfa ise bu da alfa. Bunu biliyorsun. İkizkenar. Sonra ne yapalım? Bundan sonra canın ne istiyorsa onu yap artık. Yapacak fazla bir şey yok. Devam edelim. Şuraya x diyeyim. Bizden ne istiyor? ABC. ABC şu 2 alfa nedir? Ha, burada kullanılan alfa ile buradaki aynı alfa değil. Dikkat edelim yalnız. Bu açıyı istiyor bizden. Üçgenin iç açılar toplamı olan 2 alfa artı x'in 180 olduğunu bilirsin. Bu bir. Paralel kenardan dolayı şunların toplamının 180 olduğunu biliyorum. O zaman burada bir de bir karışıklık oldu. Yanlış yazdık. Şurası x, değil mi? AA olunca. Yani 2x artı alfa. Şurayı bir silelim. Ters yere yazdım. İkizkenar olan burası. X, x oldu. Yani 2x artı alfanın 100. Şimdi bu iki açının toplamı 2 alfa artı x'in de 180'den 24 çıkartırsan kaç yapıyor? 156 olduğunu biliyorum. Biz buradan neyi arayacağız? Alfayı bulacağız. Bulabilmek için alfayı burayı eksi 2 ile çarpalım. Ya da bunu 2 ile bunu eksi ile çarpalım. Kimler gitti? X'ler gitti. 3 alfa eşittir. 2 ile çarparsak 312, 180 çıkartırsak kaç yapıyor? <clears throat> 132. 132'yi 3'e böldüğümüzde kaç yapıyor? 132'yi 3'e böldüğümüzde 4 kere dedin 12, 44 yaptı. 2 katı 88 olarak bulduk. Devam. Ne yapıyormuş? Bir tane eşkenar dörtgen çiz. Çiz. <clears throat> Bunu şununla çizelim de iki mavi karışmasın. ABCD eşkenar dörtgeni çiz. Köşegenleri kesiştir. Kesiştiğinde dik kesişir. Buraya K noktası de. K noktasının alt tabana indirilen dikmenin uzunluğu 4. Şuradan indiğin dikmenin 4 olduğunu söylüyor. Yazdım. ABC açısı 150. Şu açı 150 ise o zaman bunlar 75, 75. Arkadaş 15-75 üçgeni oluştu. İnilen dikme 4 ise 4 katından kenar 16.
Dörtgenin alanı doğru olarak ne olur diyor. İndin 4 ise öbür tarafa doğru inersen bu da 4. Kaç oldu yükseklik? 8. 16 çarpı 8, 80, 48, 128. Çizimi yap. Bu tür sorularda zaten sınavda fazlasıyla yer verilen cinsler. Çizimleri doğru yapmanız ve adamın istediği noktaları doğru yerleştirmeniz gerekir. Eğer orada bir sistemde kayarsanız, yanlış bir yerleştirme yaparsanız problem olur. Çiziminizle alakalı olacaktır zaten bu sorular. Peki devam. Bir tane motif atmış. 5 adet eşkenar dörtgenden meydana gelmiş. Birine ait köşegen uzunluğu 6, alanı 24. Şimdi bir tanesinin köşegeni, şöyle çizeyim. Bir tanesinin köşegeni 6'ymış. Şimdi ben öbür köşegenini çizersem neydi alan? 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı köşegen çarpı mı eşitmiş 24. Demek ki bu köşegen 8'miş. Şimdi bunlar 3 3, bunlar 4 4. Demek ki bir kenar ne oldu? 5. Bir tanesinin 5 olduğunu biliyorsun artık. Kaç tane 5 var burada abi? Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane 5 60. Gelelim diğerine. D noktasının BC doğrusuna olan uzaklığı, D noktasının BC'ye olan dik uzaklığını istiyor. Arkadaş bu adam bir nasıl bir şey bir bakalım. Öncelikle paralel kenar olduğunu biliyoruz. AB kenarı kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Peki AD ne kadar? Ona bakalım. 3 burası, 4 burası, bu da 5. Aa, bu adam ne o zaman? Bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenle ilgili bildiğim şey şu çizdiğin dikme neyse bu çizdiğin dikme de aynıydı. Demek ki 4'müş. Güzel. Şekil 1'de 10 birim uzunluğundaki çıtaların ucuca eklenmesiyle, yani bir kenarın 10 olduğunu söylemiş bize. Karesi elde edilmiş. AB kenarı sabit tutulup AD kenarına uygulanan kuvvet sonucu eşkenar dörtgene elde ettim diyor. Güzel. BC üssü kenarının dik iz düşümü 6. BC üssü kenarının dik iz düşümü 6'ymış. Bu ne demek? Şunu uzat, in dikmeyi. Burası 10'du. Demek ki burası 6. Dik iz düşüm uzunluğu demiş olduğunuz gölgesi gibi düşününüz. Bu uzunluktan bahsediyorsun. 6. O zaman Pisagor'dan 8. Alan istiyor 80.
Hoş. Devam ettim. Bir televizyon kanalı için amblem tasarlayan Özge birbirine eş 6 adet eşkenar dörtgen kullanmıştır. Şimdi bunların hepsi birbirine eşse bütün açılarınız aynı. Demek ki bir açınız 60 dereceymiş. Harika. Amblemin çevresi 24'müş. Amblemin çevresi 24 ise saydığında burada kaç tane vardı? 6 tane, 2, 12 tane kenardan tek kenar 2 mi gelecek? Bak 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O zaman bir kenar 2. Yani elimizde bir eşkenar dörtgenim var. Tek kenarı 2 olan. Amblemin kapladığı alan bir tanesini bul 6 ile çarp diyor. İn baba 90'ın 30 oldu. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3. O zaman taban 2, yükseklik kök 3. Alan ne? 2 kök 3. Bundan kaç tane var? 6 tane var. Cevap ne? 12 kök 3. Evet, var mı arkadaşlar bir sorun?